Gostivar ve bölgesindeki Türk eğitimciler ilk yarı yılın değerlendirmesini yaptı. Devlet Eğitim Müfettişi görevinde bulunan Bedri Nuredin, Gostivar'daki Türkçe eğitim hakkında bilgi verdi.
Aynı, her bir okul aynı sıkıntılarla karşılaşır. Fakat son zamanlarda eğitimde bir fiyaskoya uğrayacak gibi şekli vardır. Çünkü öğrenci sayısı günden güne azalıyor. Öğrenci sayısı bir doğum meselesi oluyor. İkinci mesele ki birçok kimselerimiz, vatandaşlarımız yani çekim sıkıntısı yüzünden Batı devletlere göç ediyor. Matüsüpted'in yeni bir projesi var ki geçen yıl bu başladı. Geçen yıl hala, geçen yıl bile kitaplar basından çıkmalıydı. Bu yıl birinci yarı yıl geçti, hala çıkmadı. İnşallah çabuk da çıkar.
Gostivar Mustafa Kemal Atatürk İlkokulu'na bir Eylül'den itibaren müdür olarak atanan Oktay Nuredin, eğitim yılının ilk dönemini değerlendirdi.
Bilindiği gibi bizim okul Mustafa Kemal Atatürk İlkokulu Balkanların en büyük Türk okulu sayılmaktadır. En büyük sıkıntımız ise genellikle belediye ve Eğitim Bakanlığı tarafından aşırı bir ilgisizlik söz konusu. Bizim toplam bin iki yüz tane öğrencimiz mevcuttur. yüz kırk tane de çalışanımız var. Bize bağlı, merkez okula bağlı üç tane de civar köy okulları mevcuttur. Yukarı Banisa, Aşağı Banisa ve Zurna köylerinden okullarımız, şubelerimiz mevcuttur.
Gostivar Belediye Tıp Lisesi'nde Türklerden sorumlu müdür Davut Bayrami, eğitim yılının ilk dönemini şu şekilde özetledi.
Başarılar iyidir fakat belli bir düzeyde kitaplarımız olmadığı için o da etkilemektedir. Birçok derslerden ya yazılı yapıyoruz ya da belli bölümler fotokopi çektirmelerini verip o şekilde devam ediyoruz. Fakat gerçekten en büyük sıkıntımız kitap sorunudur. üç sene önce iki sınıf açtık. Tıpta bir sınıf eczacılık, bir sınıf tıp. Yani aslında bu kadar da tıpa ihtiyaç olmadığını biliyoruz. Fakat öğrencilerimiz, kız öğrencilerimiz özellikle yeni okullara başladığı için daha çok tıpı tercih ediyorlar.
Bayrami, Tıp Lisesi'nde Makedonya'nın farklı yerlerinden öğrenci geldiğini belirtti.
Daha yoğun Gostivar ve çevresindeki köylerden öğrenciler geliyor. Fakat aynı zamanda Debar, Doğu Makedonya bölgelerinden Türk öğrencileri geliyor. Bunlarda da özellikle dil açısından biraz sıkıntı çekiyorlar. Fakat onların da buraya gelmeleri bizim için büyük bir avantajdır. Yani sayı, öğrenci sayısını arttırmaktadır.
Gostivar Belediye Lisesi Müdür Yardımcısı Aybeyan Selim, okuldaki öğrencilerin başarı ortalamasının yüksek olduğunu söylerken kitap ve kütüphane konusuna da değindi.
Ee, Okulumuzdan mezun olan öğrenciler e, Türkiye Cumhuriyeti'nin seçkin üniversitelerinde kayıtlarını yapmışlardır ve o üniversitelerinden mezun olmuşlardır. iki bin sekiz iki bin dokuz öğretim yılında TİKA'dan genelde Türk Dili ve Edebiyatı dersine Dünya Edebiyatı'nın seçme romanların Türkçe kitapları hediye edildi.
Açılışı Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılan Vrapciste İlkokulu Müdür Yardımcısı Sami İslamoğlu, öğrenci sayısının azalmasından dolayı duyduğu memnuniyetsizliği dile getirdi.
Eğitim, öğretim çalışmalarımız düzenli bir biçimde sürdürülmektedir. Ancak bilindiği gibi öğrenci sayısında azalma hala devam ediyor. Bu yıl birinci sınıfa otuz sekiz öğrenci kaydını yaptı. Ancak bu sayı bizim için hala düşüktür. Geçen yıllara oranın çok küçük bir yükseliş olmasına rağmen hala çok küçüktür. Çünkü bilindiği gibi eskiden bu sayı altmış, altmışın üzerindeydi birinci sınıfa kaydını yaptıran öğrencilerin sayısı. Bunun dışında okul yılının başında kitap sorunu, sorunlarıyla karşılaştık. Hala tüm kitaplar, Türkçe kitapların tamamlanmamış olması bizim için sorun teşkil etmektedir. Ancak yıl içerisinde bazı kitaplar gelmeye başladı. Ben sanıyorum bu öğretim yılının sonuna kadar Türkçe kitapların birinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar tüm Türkçe kitapların tamamlanmış olacağını sanıyorum.
Gostivar'daki ilkokul ve lise öğrencileri tüm Makedonya'da olduğu gibi yirmi Ocak'ta ikinci döneme başlayacak.